Cicibici TV Şekerleme Dükkanı Part 3. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Kesinlikle öyle oldu. Evet. Her şey tamirat yapılıyor ya. O sesler de ne? Bana ses geliyor. Öyle mi? Evet. Tamam ya. Hadi biz siparişlerimizi verelim artık. Bakar mısınız? Abi müşteri. Hiç fark etmez. Merhaba, siparişlerinizi alayım lütfen. Ben bir tane böğürtlen milkshake. Ben de çilekli milkshake. Pekala. Hemen siparişlerinizi iletiyorum. İki tane milkshake şuradaki üçüncü masaya. Pekala. Şunları götürelim. Buyurun böğürtlenli milkshake'iniz. Buyurun, bu da sizin milkshake. Afiyet olsun bayanlar. Bay bay. Evet tatlım. Ben de öyle düşünüyorum. Tamam öyleyse. Ben yani. Aa, kızlar ben size söylemeyi unuttum. Bugün arkadaşım geliyor. Ay geldi bile. Merhaba tatlım. Siparişini alayım lütfen. Tamam ya, kurabiye alacağım iki tane. Tamam. Şuradan kurabiyeleri alayım. Bakalım kaç tanemiz kalmış. Ay çok koydum. Tamam, şunu yerine koyalım. Götürelim artık. Al bakalım iki tane kurabiye yani. Ay dur, şu düştü. Tamam. Kurabiyeler pişmedi mi hala? Ay düştün ama pişmediler. Ah piştiler. Klik. Ay düştü. Tamam, ben gidip şu kurabiyeleri alayım. Şurada pişiriyoruz ha, ne kadar kötü. Bir dakikada yukarı çıkmamız gerekiyor. Dur şunu bozdum. Tamam, kurabiyelerimiz hazır. Milkshake'ler çok lezzetli. Evet, hadi kasaya gidelim.
Merhaba. İki tane milkshake. Pekala. 3 mini kuruş. Buyurun, hadi gidelim. Hadi. Sürükleme. Üzgünüm. Ha, yine bir müşterimiz ah gitti iki tane. Bir şey düştü sanki yukarıdan. Merhaba, siparişinizi alayım lütfen. Ben bir tane arkadaşım bekliyorum da. Pekala. Sonra siparişinizi alırım. Geldim canım benim. İyi erken geldim. Artık siparişleri alabilirim. Merhaba, siparişlerinizi alayım. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bir tane şeftalili şeker. Pekala, ben de kurabiye alayım. Tamam. Bir tane şeftali şeker şuradaki kurbağa bayana. Bir de kurabiye şuradaki insana. Ay düştüm, dikkat et. Tamam, ben dikkatliyim zaten. Hiç de öyle olduğunu söyleyemeyeceğim. Ay, kurabiye düşmüş. Buyurun. Afiyet olsun. Merhaba, siparişinizi alayım. Bir tane şeftali şeker. Şeftali şekerimiz kalmadı. Ama size damla sakızlıyı getirebilirim isterseniz. Pekala, onu da çok seviyorum. Tamam. Bir tane damla sakızlı ikinci masaya. Damla sakızlı ikinci masaya. Ha? Damla sakızlı bayağı istenmiyor ama yine de istiyorlar. Buyurun damla sakızlınız. Afiyet olsun. Teşekkür ederim diyecektim. Oo, bayıldım. Biraz kendime geleyim de sonra kasaya giderim artık yani de. Bende bir huylar var, bir şey olur yani bana.
Ve aniden inatçı bir müşterimiz gelir. Sipariş. Bir ben siparişini alayım. Ben 10 tane kurabiye. Tamam o zaman elimizdeki bütün kurabiyeler. Elimizdeki bütün kurabiyeler birinci masaya. Bütün kurabiyeleri istediler. Ay düşürdüm. Hemen götüreyim de şunu. Yani bir sinirleniyorlar sonuçta sonradan. Merhaba. Merhaba. Ben sipariş istiyordum. Hayır, sipariş vermiyoruz. O zaman güle güle. Ne kadar aksi müşteriler varmış. Şu hayatta. Ay şekeri düştü. Şunu biraz daha. Kamerayı yakın mı gösterdim? Gözlerime bakayım şu aynada. Aynamız da çok yakın gösteriyor. Ay bu ne biçim inşaat? Çok sesli, gürültülü. İşlerimi bozuyor. Hadi yumulalım. Yum, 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 yum. Yum, yum, yum. Tamam ben de yumulayım. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Ay düştüm. Heh, oh bitti. Ay masayı yiyordum az kalsın. Hadi kasaya gidelim. İlk ben vardım. Parayı ben ödeyeceğim. Ya ama niye ya? Hep sen kazanıyorsun. Sinir oluyorum. Öf, hadi hadi ben parayı ödeyeyim. Merhaba. Şöyle bir tane kurabiye bir de şeftali şeker. Pekala 4 mini kuruş. Buyurun. Ha ben ödettim. Hey bu haksızlık. Ne haksızlık ya? Oy ben de bitiriyorum. Bir tane şeftali. Bir tane daha sakızı şeker. 4 mini kuruş. Buyurun. Her şey 4 mini kuruş. Dikkat etsene. Üzgünüm. Ah ne kadar dikkatsiz müşteriler var. Buraya bir daha hayatta gelmem. Alın şekerleriniz sizin olsun. Para ödemeden gideceğim. Hey parayı ödemeniz gerekiyor bayan. Parayı ödeyin lütfen. Ay ödedik. Müşteriler çok aksi. Bugün kapatacağım. Kapandık. Şu kurabiyelerimizi şuraya koyalım. Yememiş çoğunu zaten de çoğunu düşürdük.
Bir tanesi şuraya düştü. Hemen ben alıp geliyorum. Çocuklar, bu arada ben markete gidiyorum. Tamam sen git. Hadi ben markete gideyim. Çocuk çantamı alayım da. Kolumu asayım şöyle. Tamam ben gidiyorum. Bay bay. Geldim markete. Ay.
Buyurun, ne alırdınız?
Ben mi? 3 tane yumurta alacaktım da.
Hemen poşetimizi çıkartalım. Size 3 tane yumurtanızı verelim.
Teşekkür ederim.
1, 2, 3. yumurtanız da hazır.
Teşekkür ederim. Ne kadar?
4 cici kuruş. Yani 4 cici, 4 cici lira.
4. Oo, 4 cici lira. Şuradan bulayım cici liraları. Buyurun.
İyi günler.
Teşekkür ederim. Hop, ben gittim. Çocuklar siz uyuyordunuz. Ben markete gittim. Dolaba yerleştirdim. Oo, öyle mi? Canım kardeşim. Yeter. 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 Ay, tamam tamam yeter dedik. Ama beni ağlattın. <laughs> Ay tamam tamam. Tamam tamam. Herkes ağlasın sen gül. Bunu bir tane videodan kopya çektin değil mi? Hayır. Arkadaşlar Cicibici TV'deydiniz. Ben Whiskers, ben Starburst. Durun beni unuttunuz. Ben de Morlu. Düşürdüm bizi. Üzgünüm. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada arada gelen sesler hep bir misafir geldi. Herkese görüşmek üzere. Bay bay. Çıkıt.